Eh.
Teyze diyor yarın eve gidin.
Git evine.
Anne, sonra gideriz.
Hı.
Sonra gidelim.
Sonra gidelim.
Evet.
Yarın da mı kalalım? Ama baba evde tek.
<laughs> Kalsın koksun. Kalsın ağlasın.
Evet.
Taşar.
Hı.
Çarşıya git.
Ben onda düşerim.
Hı. Küstün. Niye küstün babayla?
Düşerim. Benim bunu babim almıyor.
Barbie almadı sana. E ama ben aldım. Bak sana bugün para gönderdi. Baba sen Barbie aldı. Almadın mı Barbie? Aldın. Baba sana para gönderdi. Sen gittin Barbie aldı.
Nerede babi?
Şş, yapma tamam tamam dur.
Ah, ah düştü düştü.
Tava düşüyor. Sen buna bak. Tamam biz yarın eve gidelim tamam.
Ama.
Hı.
Ama ev- eve gidersen Yiğit de gelmez, Mehmet de gelmez. Eve gitmek istiyor musun?
Niye?
Ah.
Anne sonra dedi.
Sen niye burada kalmak istiyorsun peki? Hı?
Allah bici bici de ağlamıyorum ya. İddia yapacağım bici bici.
Yiğit'le yapacağım.
Hayır hayır bak sana ne diyorum. Diyorum ki sen niye burada kalmak istiyorsun, eve gitmek istemiyorsun?
Ben burada bici bici yapacağım.
Tamam burada bici bici yapacağız. Peki sen niye eve gitmek istemiyorsun? Babayı özlemedin mi? Niye?
O beni sağlamadı.
Ay.
Sana sarılmadı. <gasps>
Battaniyeyi de vermiyor.
Battaniyesini de vermiyor. O battaniyeyi de unutmamış.
Yas,
E, o yastığı da vermedi sana.
yastığı da vermiyor. Binder de vermiyor.
Hı. Ama peki baba yalnız kalmış. Baba diyor siz gelmiyorsanız ben Zahide'ye gideceğim.
Zaten gitmiyor. Yalan atıyorsun.
<laughs> Yalan atmıyorum valla.
Ben de Azadi sevmiyorum.
Niye Zahide'yi sevmiyorsun?
Ben Fatma'yı seviyorum.
Sen Fatma'yı seviyorsun. <laughs> Niye Zahide?
Fatma, Fatma kimdir?
Sen niye Zahide'yi sevmiyorsun?
Zade dedi seviyor.
Kimi seviyor?
Zade dedeyi seviyor.
Deli seviyor.
Hayır. Zahide kimi seviyor? Kimi seviyor Zahide?
Bak, eslemi, eslemi telefon kırmış.
Hmm.
Seninki de kırmadı.
Hmm, bizimki de kırılmış.
Kırmamış ha, seviyorum.
Hmm. Tamam o zaman sen burada kal, ben yarın babanın yanına gideceğim. Tamam ben eve gideceğim.
Hayır. Hayır, ben seni seviyorum.
Tam beni sev ama baba tek.
Yıkarsın.
Niye tek kalsın ama? O bizim babamız ama. Özler bizi. Kaldırma elini.
Ha bak.
Hayır bırak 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 beraber yiyeceğiz. Bırak.
Yemeyeceğim, yemeyeceğim.
Niye doydun? Hey Lidya dur elini sileceğim bekle.
Ya güzel.
Al sil. İyice sil. Hey Lidya.
Heh.
Şimdi gitmeyelim mi eve?
Hayır.
Burada kalalım.
Burada kalalım. Kaç gün kalalım?
Burada.
Kaç gün?
Şu anda gideriz.
Sonra gideriz. Tamam. Canın ne zaman isterse de eve gideriz, tamam. Baba da orada korksun, tek kalsın, aç kalsın baba da. Kimse ona yemek vermiyor. Kaldır elini, kaldır elini silmeden tam.
Al. Al.
Hı, dur iyice sileyim ben.
Sildim sildim.